Hepinize merhaba arkadaşlar. Stumble Guys yayınına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi her cuma yayındayım. Böyle de bir şey yapmak istedim. Yayın yapmak istedim. Bugün video gelecek, merak etmeyin. Shorts videolarımız devam ediyor. Biraz kestik yani shorts videolarını falan. Ama bakalım. Bakalım bakalım. Ya şu aralar birazcık YouTube'a odaklanmıyorum. Odaklanamıyorum daha doğrusu. Video atma isteği gelmiyor. Çok sarmıyor. Oyunlar sarmıyor mesela. Yani. Neyse. Başlayalım hadi. Ay anasını ya. Bugün de okula gitmedim. Hadi bir çark bir karakter ver ya. Nadir verme. Destansı destansı. O ya. Oğlum bu yok muydu bende, bir dakika. Aa, o bende yoktu. Tamam, güzel. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz de sevinirim. Bu tarzda yayın ve videolar istiyorsanız da yorumlara belirtebilirsiniz. Şu an chat'e bakamıyorum. Çünkü yedek bir monitörüm yok, onu ayarlayacağım. Chat'e de öyle bakacağız yani. Lay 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 lay. Allah belanı da versin. Ulan arkamdan çık. Ya değme orospu çocuğu. Değme, değme. Lan nasıl düştü? Ay ananın karayolları. Çek. İzle. Çek değme. Çek değme la. Allah. Allah'ım Allahu lümen hamide lan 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 lan. Anana. Hadi lan hadi oğlum. Hadi lan.
Bu harita bir Allah belanı versin. Nereye atıyorsun geri zekalı? Ya senin oyunun diye var ya. Anasını siktim ben. Ayrıl ya ayrıl. Sikerim böyle iş. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar, bu yayın biraz kısa olacak. Bir dakika.